Arkadaşlar ee, ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Tamam. Söylüyorum. Söylüyorum. üç, iki, bir söylüyorum gençler. Özellikle otomatik, tam böyle en sapık şey olur. Otomatik yumurta toplayıcı yapıyoruz gençler. Otomatik demesek daha iyi olur da. Yani yumurta toplayıcı gibi bir şey, neyse. Gençler başlayalım. Öncelikle ihtiyacımız olan malzemeler bir küp bir şey. Ben diamond kullanacağım. Diamond kullanıyoruz. Yani diamond küp gerçekte de keşke ya diamond küp yapabilsek bunu yapacak kadar da neyse. Ondan sonra hopper'a ihtiyacımız var. Yani huni yani adı. Bir de chest. Hopper gitti, Allah kahretmesin seni. Şöyle. Bir de chicken spawner. Siz bunları şey yapacağınız için gençler, şunun içine, spawn'ın içine koyup da yapacağımız için veya bu yapacağımız şey şey değil. Gençler. Şimdi şöyle biraz blok diziyoruz şuralara. Bu şekilde. Pardon, şuraya. Bir tane kare yaptık böyle. Dörtlük kare yaptık. Ondan sonra gençler üstüne de şöyle bir şey. Ondan sonra hopperlarımızı şu şekilde koyuyoruz. Ondan sonra bunları koyduk ya. Şurayı kırıyoruz. Chest yapıyoruz. Gençler deneyin. Eğer ki mesela şimdi ben buna bunu attım ya. Geliyor mu? Bakın geliyor. Tam da zaman. Çalışıyor demektir. Ondan sonra şey yapacağız. Birazcık saçma da gelse bunun üstüne bir chest daha yapacağız. Çünkü öteki türlü chestler açılmıyor. Chestler üst üste olduğu zamanlar açılabiliyorlar bir de. Biliyorsunuz. Bunları yaptık ya. Ondan sonra camlarımızı şu şekilde diziyoruz. Ondan sonra gençler tavuklarımızı koyduk. Çok fazla da koymak istemiyorum ben. Şimdi bu tavuklar buraya yumurtlayacak, tamam mı? Ondan sonra bu yumurtaları da bu alttaki chest'e gelecek. Siz bu alttaki chest'i alacaksınız ya, yumurtayı alacaksınız. Üst chest'e koyacaksınız. Ama e, üst chest'e koymasanız bile iç chest yapmanız gerekiyor. Çünkü bakın bu chest açılıyor mu? Açılıyormuş. Ben bilmiyordum. Bir şu kısa deneyelim, çalışıyor mu?
Yani. Yani ama altı chest koymazsanız bunlar gelmeyeceği için gençler ikinci chest'e ihtiyaç var. Bakalım gelmiş mi yumurta? Yok. Burada hani. Neyse gençler, biz şimdi şunları attık mı geliyor mu? Geliyorsa sıkıntı yok, çalışıyor demek ki yumurta farmlarımız budur. Neyse cam atalım şöyle bir tane. Bakalım geliyor mu? Geliyorsa sıkıntı yok. Böyle hiç durmuyor ha. Bekleyin buraya atıyor. Neyse ya, video videoluğundan çıktı gençler. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız ve öneriniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve bay bay.